Arkadaşlar selamlar. SuperWalk'ta title konusunu detaylı anlattığım videolar var. Onları izleyebilirsiniz konuyu bilmiyorsanız. Şimdi title'dan bir iki tane görevi yapmışım. Onların puanını gelin beraber alalım. Profil ekranındayım. Title'a tıkladım. Title'da belirli görevleri yapıyorsunuz ve title'ınız yükseliyor. Bu da size çeşitli avantajlar sağlıyor. Şimdi ben mesela Epic ikiymişim. Ne avantajlar varmış? Seviye yükseltmem yüzde on daha ucuz. Mintlemem yüzde dört daha ucuz. Tamir bedelim yüzde bir daha ucuz. Artı on, yüzde artı on enerji booster alıyormuşum ve maksimum point yüzde yüz on. Şey yüzde artı yüz on. Eğer Epic üçe geçersem ne olacakmış? Diğerleri aynı. Sadece mintleme maliyetim yüzde iki daha ucuzlayarak yüzde altı daha ucuza geçecek. altmış altıdan yetmiş point'e çıkarsam. Şimdi burada bazı görevleri yapmıyorum. Kırmızı ışık yanıyor zaten. E, bizi uyarıyor. Bunları alabiliriz. Mesela şurada ne yapmışız? dört kez stat kontroller kullan demiş. Oyun içerisinde kullandığımız bir malzemeydi bu. beş kez kullanmışız. Tamam, bunu alabiliriz o zaman. Al diyoruz. Aldık bir puan daha. altmış yedi olacak şimdi burası. Oldu evet. Bu neymiş? Kutulardan beş tane gear düşür demiş. Biz sekiz kere açmışız. Tamam. Bunu da al dedik. Şurada bir tane daha alabiliyoruz. beş stat kontroller kullan görevini de yapmışız. Bu arada altmış sekiz olduk. Bunu da aldık. altmış dokuz olduk. Bir tane daha alabileceğimiz bir şey var mı? Yok gibi gözüküyor. Şurada mesela Lucky Raffle var. yüz tane katılırsan bir tane point de buradan alırız. doksan dört katılmışım. Onu da ayrı bir videoda yaparız. Şuradaki çekilişler var ya. Yani siz buradan görevleri bir kontrol edin dostlar. Basit yapabileceğiniz görevler varsa onları alın. Böyle mesela çekiliş görevine bakalım. Şurada ana ekrana geldiğim zaman bakın Lucky Raffle. on Walk'a katılıyoruz. Hatta hemen alalım mı? Kaç tane eksikti? altı tane mi eksikti? Hangisine katılalım? Şu Gold Potion'a katılalım. beş Walk. Tamam. altı tane katıl diyeceğiz. Sayı giremiyor muyuz? Tek tek katılacağız o zaman. iki, üç, dört, beş, altı. kırk dörde düştü. Demek ki altı kez katılmışız. Hemen şeye gelelim şuradan. Tekrar title ekranımıza gelelim. Bakın hemen kırmızı yandı. Geldim. Bunu da aldım. Hop, altmış dokuzdan yetmişe geçtik. Epic üç olduk dostlar. Epic üçten Epic dörde geçersek ne değişiyor? Hemen ona da bir bakalım. Sadece tamir bedelim yüzde eksi birden yüzde ikiye, yani yüzde iki daha ucuza tamir ediyor olacağız eğer Epic dörde geçersek. Tabii ki diğer avantajları da hala duruyor. Hadi bakalım. Devam.